Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım.
Hoş bulduk.
Ee, elendik U E F A'dan, biraz kötü oldu, üzüldük ama bu haftayı e, bu üzüntünün,
Üzüldük evet. Güzel oynadık baba.
Güzel oldu.
tabii tabii güzel oynadık.
On numara top oynadık.
Bu üzüntünün e,
Ama hakkı hak ettiler de penaltı, penaltımızı vermedi.
İşte biraz
İki tane, üç tane penaltı.
Samsunspor, Samsunspor ben beğeniyorum bu sene. Hakikaten Avrupa için savaşıyorlar. İyi de bir takım kurmuşlar. Teknik direktörleri de iyi. E, bence puan puanları almak için savaşacaklar. E, biz de o kadar. Bizim için çok değerli bir üç puan alırız buradan. Evimizde oynuyoruz. Avantajlıyız evet. Ama bir o kadar da e, dediğim gibi zor bir maç olacak.
Yok. Yorgunluk da var biraz.
Tabii yorgun, yüz yirmi dakikada maç oynayıp geldik üç gün önce.
Evet. Evet.
Ama bunlar bahane değil. Bence biz yenecek kapasitedeyiz. Ee, ufak değişiklikler var. Livakovic almış e, şeyi
kadro.
Evet.
kadroda e, almış formasını. E, olur yani, Livakovic'i bence iyi bir zaten bizim as kalecimiz.
Bizim kalecilerin ikisi de iyi.
E, onun haricinde ay, güzel. Ya bence güzel bir maç olacak. Ben iki sıfır, iki bir gibi düşünüyorum Dedişkom.
Ben de üç sıfır gibi düşünüyorum.
İnşallah üç sıfır tabii bizim alacağımız.
Evet.
Babişkom vermeyeceksin herhalde.
Ben skor vermedim.
Skor vermiyorsun sen. Dediğim gibi yani Avrupa'da hedefleri var.
İkinci yarıda geldi bizim oynatacağımız futbolcular da var.
Yani şey Talisca on birde, e, Tadic, Dzeko, En-Nesyri'yi dinlendiriyor büyük ihtimal. E, duruma göre ikinci yarı sokar büyük ihtimal.
Evet.
Hadi Fenerbahçe'nin kazanalım. Zaten şurada altı yedi maç kaldı. Biz önümüzdeki her maçı final olarak oynarız, oynayalım, bitirelim. Yani skorlardan bağımsız. E, sonunda finalde göreceğiz.
Serkuba mancıymış.
Teknik direktörleri iyi ya.
Tamam.
Ya dediğim gibi yani bizim için çok önemli bir eşik bu maç arkadaşlar. Çünkü Samsunspor cidden formda. Ee, hocaları da iyi. Bu sene de iyi bir sezon geçiriyorlar. Bizim buradan alacağımız üç puan da çok değerli.
Ya
Hadi bakalım, e, hakem hataları olmasın ve Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olsun inşallah.
Allah.
Of!
ben sizin direkten döndüm.
Oh! Oh!
Ha.
Lan çok güzel. Ya Dzeko ya.
Ya bıraksana ona be. Bırak, adam vuracak ya. Gitsene abi kendin. Sen niye giriyorsun oraya abi? Çıksana oradan. Çık oradan geri.
Aa.
Şöyle.
Ya.
Ya abi şu arkadaşlar bir akıllı adam gibi yapın ya Allah aşkınıza ya. Çoğalın şurada ya.
Hadi siktir. Vuramıyor topu abi.
Ah ya.
Hadi be, hadi be. Hadi be.
Yandan gitti.
Ya yavaş ya.
Öyle bir hızlı geliyor ki.
Allah'ın kazması ya.
Ulan iş yok ya. Hiç iş.
Önüm bomboş ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki ben. Lan ki altı top.
Hepsi.
Geç kalıyor abi geç geç. Nasıl top oynuyorsunuz bugün ya?
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Yani ilk yarı tabii biraz yorgunluk vardı ama bence iyi oynuyoruz. Sadece gol yollarında biraz sıkıntı yaşıyoruz. Defansımız iyi, orta sahamız iyi. Öne belki takviye yapabilir ikinci yarı. Bence yapmalı da çünkü çok e, ağır kaçıyoruz ön tarafta.
Yani.
Bakalım. Evet arkadaşlar ikinci yarı hepiniz hoş geldiniz. Valla dediğim gibi böyle bir iki sıfır iki bir diyordum ben. Yani bence ikinci yarı gol goller buluruz gibime geliyor benim ama tabii bir ön tarafta bir yavaşız ya. Hani nasıl olacak bilmiyorum. Ön tarafı biraz hareketlendirmek lazım.
İş yok, önde iş yok. Önde iş yok. O bir tane vardı o güzel. Hani adam pasta gol de attırdı. Esmer uzun saç.
He.
O çalım işte o çalım yok. Çalım yapan yok.
Tam onun maçı abi biliyor musun?
Evet.
Nerede ya? Nerede ya?
Ya siktir git Allah aşkına ya yeter ya.
Allah.
Artık sinir olmaya başladım ya. Abi gitti en iyi ortacıyı çıkardı ya.
Ha?
Abi bu adam ne iş yapıyordu sen? Adam niye çıkarmıyorsun ya?
Nerede?
Hadi oğlum. Gol olması lazım.
Hadi oğlum.
Ay senin ağzına.
Aha. Topu bile atmıyor. Ya adam ihtar vermiyor. Allah yuhlanıyorlar. Allah belanızı versin. Buraya bak. Allah sizin belanızı versin. Yenilsin, siktirsin gitsin bu ibneler. Bizde de iş yok abi. Yanlış oynuyoruz ya.
Ananı satayım.
Ay seni ya. Bunu nasıl kaçırır?
Ah.
İşte içeride.
Ya bunu vur artık at içeri yani. Bu ne ya?
Vallahi billahi.
Yani ruh gibi oynadık. Şimdi on dakikada gol atmaya çalışacağız.
Oh. Sik.
Bana da okunurdu diyor.
Oh.
Ha?
Bekle, bekle.
Bekle yavrum, bekle, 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 aferin sana.
İbne bekle, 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 eşşoğlu eşek, bekle. Ha, bekle.
Abi o ona veriyor, o ona veriyor. Atsana abi şunu daha artık ya.
Al bak, o bekliyor, şimdi o.
Bak.
Bak. Allah belanı.
Daha yeni oyuna girdi, oynadı, tuttu topa bak ya.
Ya ne ya?
Şuraya bak.
Bak abi.
Hadi girseniz abi, girin içeri ya. Ya ortalasana abi, daha ne bekliyorsun ya?
Kostić aldı.
Ya iki saat duruyorsun orada. Kostiç'i bıraksaydın orada ya.
Aa.
Olan olsun.
Çabalıyorlar ama.
Takımda hiçbir şey yok, takımda hiçbir şey yok. Ne oynadığı belli değil ya.
Hadi be. Ya bu adamlar niye başlamıyorsun sen ya? Sen nasıl bir teknik direktörsün ya? Şampiyonluğa gidiyorsun. Her, her hafta değişik kadroyla çıkıyorsun ya.
Bu takım şampiyon olamaz zaten ya. Bitti olay yani.
Hep dışarı attılar.
Evet arkadaşlar, maç bitti.
Allah belanızı versin.
sıfır sıfır bitti. Ya açıkçası belliydi.
Lanet olsun.
Yani çok durgun top oynadık. Bunu devam ettirdik ikinci yarı.
Ya belli değil. Yanlış kadroyla çıktı. Bunu böyle söyleyeceksin. Yanlış kadroyla çıktı adam.
Zaten şeyde, derbiden sonra umutlarımız yoktu ama yani
Ya umutların ne olmamasıyla ne alakası var?
ne oldu orada yani? Ya yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Çok da bir şey demek istemiyoruz açıkçası yani.
Lanet olsun.
Yapacak da bir şey yok ya.